Merhabalar herkese. Bugün size My Citroen uygulaması ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Daha çok aslında aracı henüz teslim almamış, sevkiyat aşamasında olan, sürekli bayiden haber bekleyen arkadaşlarla ilgili işine yarayabileceğimi düşündüğüm bir nokta var. Size ondan bahsedeceğim. Şimdi bu aplikasyonu cep telefonunuza indirebiliyorsunuz. İndirdiğiniz takdirde biz tabii Türkiye'de yaşadığımız için bunu Türkçe olarak indiriyoruz cep telefonumuza ama kayıt aşamasında Türkçe'de bazı sıkıntılar var. Ben 2 gün uğraştım, çözemedim. En sonunda yabancı forumlardan araştırdım ve uygulamayı Fransızca olarak kullandım. Yani kayıt aşamasını Fransızca olarak tamamladım ve anında mail geldi, aplikasyona giriş yapabildim. Ama bunu Türkçe olarak yapmaya çalıştığınızda size onay maili gelmiyor ve öylece bekliyorsunuz. Şimdi bu dipnotu verdikten sonra şundan bahsetmek istiyorum. Size verilen proforma faturadaki, yani bu uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Sonrasında aracınızı kaydedeceksiniz. Kaydetmek için de şasi numaranıza ihtiyacınız var. Araç gelmedi, nasıl yapacağım bunu? Size verilen proforma faturadaki ya da sipariş formundaki o tahsis edilen aracın şasi numarasını yazdıktan sonra uygulama aracınızı tespit ediyor. Sonrasında bu anahtar kısmına, yani servis işlemleri kısmına tıkladığınızda servis takvimine bakıyorsunuz. En alt kısımda bir garanti başlangıcı noktası var. Benim aracımın garantisi 30 Mayıs 2023'te başladı. Çünkü ben aracı teslim aldığım gün itibariyle başlamış oldu. Ancak şunu söyleyeyim size. Babam için bir Citroen Berlingo almak istedik. Bu araç hala gelmedi. Gümrükten geçti, faturası kesildi. PDI denen o kontrol sürecinde ama araç hala bize teslim edilmedi. Şimdi bazı durumlarda servisten tam sağlıklı bilgiyi alamıyorsunuz. Citroen Türkiye'yi aradığınız zaman da biz o noktaya çok hakim değiliz deyip başka işlemler yaptıklarını size ifade ediyorlar. Bakın, servis takvimine tıkladığınızda o araç, mesela bizim beklediğimiz Berlingo 22 Haziran 2023 tarihi itibariyle gümrükten, gemiden inmiş, gümrükten geçmiş, kontrol sürecinde hala devam ediyor ve garantisi başlamış. Şimdi gelmedi araç ama garantisi başlamış gözüküyor. Eğer ki burada garanti başlangıç kısmı yoksa o araç ya gümrükten geçmemiştir ya da gemiden henüz inmemiştir. Daha gruplama sürecine bile gelmemiştir. Yani tam sağlıklı olarak bir bilgi edinemesek bile buradan yola çıkarak aracın hangi aşamada olduğunu, yolda mı, gemide mi, gümrükten geçti mi, bunu kısmen de olsa çözebiliyoruz. Şunu ifade edeyim, bu My Citroen uygulaması birazcık karışık. Az önce söylediğim gibi kayıt kısmına girdiğinizde uygulamayı Fransızca yaparsanız o zaman size direkt onay maili gelecektir. Onay maili geldikten sonra da aracın şasi numarasını yazarak bazı bir takım işlemlere hakim olabilirsiniz.